Selamlar ağalar, kanala hoş geldiniz bakayım, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Şimdi global wipe geldi Rust'ta. Oo. Rust'ta global wipe geldi ve HDR modu aktif oldu dayılar. Şöyle gördüğünüz gibi her yer piksel piksel Anadolu. Bunu şuradan bir FXAA'dan açalım. Şurada var mı var mı geç. Benim ayarlarda bu arada bu. Bu gecikme ölçüm araçlarının kullanılmasını sağlar diyor. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Sistem gecikmesi nedir ki acaba? Bilmediğimiz şeyler ya. Bayağı bir şeyler eklenmiş ama bunlarda pek bir açıklama yok. Neyse, oyunun yanında doğduk. Bayağı böyle bildiğiniz forest diyeceğim değil aslında. Ya bayağı bir şeylerin karışımı olmuş. Kötü mü olmuş? Bence kötü değil. 80 şu anda mesela sunucu full ve benim sistemde yaklaşık 80-90 FPS alıyorum. Ya bu adamlar optimizasyon işini cidden başarıyorlar. Gerçekten görselliğe dayalı bir şeyler yapıyorlar abi, helal olsun. Yani 127 lira verilir mi verilmez mi, alınır mı alınmaz mı tartışılır. Ben 14,5 liraya almıştım. Peki her şey güzel. Güzel güncellemeler alıyoruz. İşte her hafta perşembe ufaklı büyüklü küçüklü orta boylu bir şeyler geliyor. Peki abi makro ile ilgili bir gelişme var mı? Heh, hadi açıkla. Hadi açıkla bakayım, nasıl açıklayacaksan açıkla abi. Makro ile ilgili bir şey olduğunu pek düşünmüyorum. Yani makro ile ilgili niye bir şeyler yok? Çünkü abi gerçekten bu oyunu makro ile oynayan çok fazla kişi var. 2K saatim var. Aim'im çöp. Gerçekten çöp. Hani iyi değil. Yani tek bildiğimiz şey böyle aşağı çekmek aim'i ama başkaları gibi makro açıp milleti kanser etmiyorum en azından. Benim için bence büyük bir başarı. Şimdi abi neyse. Makroyu konuşmayacağız ama keşke bunlarla ilgili güncellemeler olsa, bir şeyler gelse, insanlar kullandırılamasa. Yani sonuçta kimsenin oyununu çöp etmeye kimsenin hakkı yok. Bu benim genel görüşüm. Bunu ben 1,5 sene önce de söylüyordum. Daha böyle ciddi güncellemeler 2018'de falan gelmeye başladığında da söylüyordum. En son malum bilinen mouse markasından sonra bir şeyler geldi. Dedik ki tamam değişiyor, işte oluyor. Hadi bakalım. Hadi olsun, hadi bir saniye bak şu falan yeni gelmiş.
Bunlar gelmiş abi. Fena değil. Yani gerçekten ismin hakkını veriyor. Ama orada bir okey savaşları var. Bak şu arabalar falan yeni gelmiş. Bu arada Rustafit Twitch kanalından güncelleme yayınlarken gördüğüm kadarını söyleyeyim. Hurdalık yakında mı ne? Bayağı oğlum bunlar araba yani. Kokoreççi arabası falan gelmiş. Baksana dayı. Bunları falan şey yapıyorsun. Nedir o? Makinayla falan yukarıya kaldırıyorsun. Bir şeyler oluyor yani. Hello. Güzel güzel. Bak bir 50'ye düştü. 68-70'lere çıktı FPS. Sol üstten ben takip ediyorum. Yani 70 FPS falan orta ayarlarda benim sistemime göre gerçekten iyi FPS değeri. Ve şu anda kayıt da alıyorum. Yayın yaptığımda da aynı FPS'ler çok şükür değişmiyor. Yani olaylar bunlar abi. Beğendim. Grafik gerçekten olmuş. Adamları görmek daha kolay. Bak o yırtılmalar falan gitmiş. Yani bana mı öyle geldi bilmiyorum ama görüntü yırtılmaları gitmiş abi. Hani hareketli sahneleri görebiliyorsun. Şu çim yoğunluğu yani yüksek, keşke onlar olmasa. Yani ne Barren ne Pro Map. Tam böyle bunun ikisinin arasında bir map keşke başarsalar. Yani çok fazla çünkü detay var, adam ölüyor, şeyini göremiyorsun, o arada fight'ta falan bir şeyler oluyor. Aslında bir gelmesi gereken güncelleme de elinde silah varken öldüğünde silahın böyle uçup gitmesi abi, uyuz oluyorum. Yani adam şimdi seni öldürmüş abi, onu hak etmiş yani, sana loot vermek zorundasın. Yani şurada ölüyorsun, şu karşı ağacın falan uçuyor, silah atıyor böyle. Bunu cidden sevmiyorum. Bir diğer güncelleme de keşke base yapınca otomatik evin konumunu gösterse. Abi ev bulmak da ölüm yani. Her şey oyunda kolaylaştırmaya yönelik. Yani bir yerden bir yere helikopteri var. Araç getirdiniz. At getirdiniz. Skrapeli getirdiniz. Yani bir evin konumuyla ilgili de keşke ve cidden mantıklı bir şeyler yapılabilse. Ona da ben bir güncelleme bekliyorum ama şimdi olmayacağı kesin. Onu da geçtik. Onlarca varillerin görüntüleri değişti. Dayıma bak, atla geliyor. Bunlar normalde şu kırmızımsı variller tam kırmızı değil yani, bu şeyler değil, bahsettim. Nedir o?
Yani yakıt verenler değil de ona benzer böyle farklı bir varil sistemi yapmış. Şunları anlamadım yani, bunlar yeni loot değerleri ama bu hurdalıkta mı bir şeydi? Kepçe gibi bir şey geliyor. Bunu mıknatıslı falan çekip eritim mi yapıyorlar bir şey sanki. 150 scrap falan bir şeyler gördüm mü, duydum mu, bir şeyler oldu dayı. Onu bir araştıracağım. Evet, şu ağaçlar, şey ağaç diyorum. Şu kayalıklar yeni gelmiş. Beğendim. Buranın içerisinde var mı bir değişim? Küçülmüş mü sanki diyeceğim maksimum ama yok, aynı. Fırlatma sahasının evet görüntüsü farklılaşmış. Şöyle bir çizgi falan çekmişler. Onun haricinde map'te etkili başka bir şey yok. Şu, evet aynen şu kayalıkları beğendim. Kayalıklar cidden olmuş. Bana sıktığını gördüm kanka da. Durun oğlum, inceleme çekiyoruz ya. Şu an full wipe, full diyorum ya, global wipe yediği için ofa. Globalden dolayı konuşamadım ya. Ho. Mesela şimdi Naked öldürdün. Hi. Where are you from Naked? Şimdi Naked öldürdün. Mesela ne geçti eline? İşte gelmesi gereken bir güncelleme daha al, aklıma geldi dayı. Adam oyuna başlamış. Tamam mı? Şimdi hiçbirimiz iki kişinin olduğu sunucuda oynamayı istemeyiz. Doğru mu abi? Yani bu oyun PvP'siyle ki önceden PvE'de PvP'ye döndü artık. Bence. Çok fazla silah falan getirdiler ya. İşte onlarla ilgili diyorum. Hani bunlarla adam şimdi doğdum abi. Yani bana bir 15 dakika oyun müsaade etse. Bu da nereden geldi? Biz böyle 15-16 sene önce Travian oyunu oynardık. Browser üzerinden. Böyle bildiğin hareketsiz sadece köy kurma oyunu. 3 tane ırk var. Cermenler, Romalılar ve Romalı Cermen ne vardı bir de? Galyalılar. Bunu seçiyorsun. Hiçbir görüntüde oynama yok. Bak sadece düz bir zeminde tarla basıyorsun. Taş ocağı, tuğla falan basıyorsun. Şimdi abi sen başladığında gerçekten güçlü klanlar olabiliyor. Bunlar sana saldırmaması için oyun 2 mi 3 gün falan şey veriyordu. Koruma süresi veriyordu. Yani 3 gün sana kimse saldırmaz. Burada diyor ki geliş baba ister diyor silah asker bas diyor. Yan komşularına diyor kalktır diyor. İstersen diyor savunma yap diyor. Beni diyor bağlamaz.
Ben sana diyor 2 gün ya da 3 gün, işte bu 3x oyun şeyler sunucular vardı aynı buradaki modlular gibi. Onlarda da atıyorum. Ne veriyor? 5 dakika 10 dakika bir şey veriyor. Yani 5 dakika 10 dakika değil. 3 günse bir güne falan düşüyor. Burada adam trap base yapıyor. Trap diyorum ya, bunker base. Kapı yukarıdaysa bil ki bunker'dır abi, değişmez bu. Velhasıl öyle yani. Keşke en azından şöyle bir 20 dakika falan verse. Mesela bak şu çantalar falan görünmüyor, anladın mı abi? Yani bunların renklerinin bence değişmesi lazım. Adam öldürdüyse silahını almalı. Geri kalan loot da belirgin olup diğer oyuncuların alması lazım abi. Yani ben şurada geçerken o loot'u görebilmeliyim ki o loot'a giderken bile inanılmaz PvP'ler döner. Bak biraz önce mesela yeşillerin arasında kaybolmuş gitmiş. Yani biz almasak mesela içerisinden çıkanları başkası göremeyecek, uçup gidecek. Başka adama yar olsun ki adam daha hızlı büyüsün. Belki o adam oyunu bırakacaktı, sırf o lootlardan dolayı base yapıp ilerlemeye çalıştı gibi gibi gibi, bunlar yaşanmış olmamış şeyler. Evet, onu söyledik, onu söyledik. Evet, ben beğendim. Vallahi güzel. Loot sistemi güzel. Kenevirlerin görünümü önüm zaten aynı ama HDR'dan dolayı gerçekten ki biz şu anda orta ayarlar. Yani full'e de çekebilirim ama full'de falan böyle çok inanılmaz fark etmiyor. Çünkü HDR yani bunu dayılar bak. Bunu var ya başka kimse yapmaz. Ne kanala abone oluyorsunuz, ne like atıyorsunuz. Hiç bildirim falan gelmiyor. Şimdi çekiyorum, bir anda çöküyormuş oyun. Bak gördün mü? Ne fark var abi? Gördün mü? Bak. Bir diyeyim yani şu anda en kötü böyle çöp grafik olması gerekirken güzel. Çünkü HDR'ın mantığı budur. Yani grafik kartının aslında üst versiyonu kullanarak artık bu yani 3'müş, 5'miş, 6'ymış bunların çok fazla bir önemi yoktu. Bu arada ben daha yeni baktım buna. Ama dediğim gibi şeyi değiştirmedi yani aklımdaki fikri. Evet fark oluyor, illaki oluyor ama öyle inanılmaz bir hayatını oynatacak kadar değil. O yüzden 3 kademe bence yetiyor şimdi. Çimen görünüşünü açalım. Şimdi bu reflex lattice bu ne işe yarıyor bunu bilmiyorum. Mesela şu 10 ve boost diyor. Oha, soldaki güneş mi arttı? Yok. Mesela bu ne işe yarıyor? Bunları bir araştıracağım abi. Sistem gecikmesini dinamik olarak azaltır diyor. Peki ekran kartıma çok fazla yük bindirecek misiniz? İşte önemli olan konu bu. Mesela bunları kapattığımda oyun pek hoş olmuyor. O yüzden ben açıyorum abi bunları. Güzel. Yani kaç FPS alıyorum? Şu an 85 alıyorum abi. 200 kişilik serverdayım ya. Hani 190 kişi var abi, yani 90 FPS. YouTube'a kayıt alıyorsun 20.000 bitrate. <laughs> Yani şöyle tıklatayım. Yani nazar değmesin abi. Oynadığım işlemci de Pentium bu arada. Yani bildiğiniz Pentium abi. Atom, Celeron, Pentium. Hani i3, i5, i7, i9, i30, i70 falan değil yani bildiğin Pentium ve 1050 Ti yani. Yani anlatabiliyor muyum krallar? Böyle kapını açarsın abi, bak bir kişi daha dahil oldu. Şimdi çıkacağız, bir daha giremeyeceğiz server'a. Acaba köstürsek mi biraz, ne yapsak ha? O da yarım saat bir saate buralar dolar. Küçük. Bu tarz serverların zaten mantığı çabucak PvP'nin dönmesi ki oyuncuların gerçekten oyunu bırakmamalarını sağlamak. Yani birkaç bilinen tanınan server var bunlar. Ya birkaç değil, bayağı var da. Bunlar da onlardan bir tanesi. İyi ki girdim çünkü dediğim gibi full serverlara girip size göstermek önemliydi. Aslında beni şaşırttı gerçekten, hani ben 30-40 falan FPS'lere düşer oynanmaz falan diye düşünüyordum. Mesela şunlar falan değişmiş HDR'la beraber. Yani FPS'i düşürmeden optimizasyonla bunu başarmak gerçekten büyük bir meziyet. Abi Fastbunch'ı gerçekten kutluyorum. Yani adamlar abi bırakmıyorlar ya. Oyunu gerçekten bırakmıyorlar dayı. Yani bir Unity ile oyun yapıyorsun ve sürekli takip ediyorsun. Sürekli üstüne bir şeyler katıyorsun. İyi ya da kötü. Şu makro ve ESP'de kaldırırsanız bak yemin ediyorum. Beni dinliyor musun Fastbunch bilmiyorum ama. Hello mother. Ya ne oldu? Öldürdün al 5 tane kumaş abi. Neyse bu da o zaman son olsun. Mr. Foot da yüzü öldürdü. Oyunu hemen siliyorum krallar. Görüşürüz. Beğendiyseniz beğenin, yorum yapın, like atın, beğenmeye basın. Bir şeyler yapın abi. Hadi görüşürüz. Bye.